Bunu biliyorum. Jurox'luk yoktur, Ali'lik yoktur. Bunun başka dostu var mıdır? Vardı zaten, bizi sattı.
Hakikaten söyle.
Bilmiyorum. Ya ilgisi geldi bunun. Ya da harbi birine küstü bu. Bilmiyorum ama. Bu video mu?
Evet.
Boynum çok kötü tutulmuş. Artık 7 gün falan oldu. Hatta 8-9 gün oldu. Şimdi terapiye gideceğiz. Medikal terapi yapacağız.
Biraz ilerletebilirsin. En başta bir gün kendisi takılıyor. İkinci günde beraber gidiyorlar spora. Evet bro.
Ne yapıyoruz? Göğüs artı biceps. Tertemiz.
Geçen şey çek
Mervan'ı biliyorduk da.
Ya hadi yapsana.
Onu küp şekerle yaptım.
Yalancı.
Onu küp şekerle yaptım.
Sana gibi yaz sen de. Ben yarın spora başlıyorum.
Ben şimdi bayağıdır ağırlık çalışmıyorum.
Büyük spora başlıyorum hem de.
Siz ne yaparsanız onu yapacağım. Sen bench'te bar press mi?
Ben normalde yapmıyorum ama yapmıyorum.
Table'la <laughs> sen ne kadar güzelsin.
Siktir.
Eray başlamışsın oğlum.
Onlar
Ya görüyorsun değil mi? Deli gibi büyümüş oğlum.
Oğlum harbi.
Oğlum.
Bu niye böyle oldu?
Bir an Vales izliyoruz.
Onlar harbi sağlam olmuş bak. Ne olmuş amına koyayım ya.
Bileği benim vücudum kadar.
Son. Yok yani.
Vay boyu da şey yiyor.
Motivasyon
Baturay'ın kola bak amına koyayım, göğüs möğüs.
Oğlum ben Baturay hep benim aklımda hep böyle hani hafif böyle
Baturay hep Mehmet sarkmıyor muydu kanka ya?
Yüzü tombulu böyle biraz hafif hep kiloluydu. Yani Baturay ne fazla kiloluydu ne fazla zayıftı. Yo yakışmış. Harbi yakışmış.
Bence de iyi olmuş.
Ben en son halı sahada gördüm.
Vales'e de gitmiş.
Güzeldi.
Vales'e iyi durum.
Bende nasıl olmuş şu an vücut?
Çok iyi seninki.
Süpersin.
Eyvallah.
Eray boklayacak mıyız kanka iğneli diye?
Ha onu yapalım mı?
Yapalım.
Bence yapalım.
Yapalım. Yine abi ya. Şuraya. Ha.
Kim daha büyük yarışması mı?
Evet.
Hayır.
Oğlum Baturay'a oğlum ben seni böyle gördüm ya.
Bak,
yemin ederim bak. Deli misin oğlum sen? Bir de beni gör. Ben senden daha küçüğüm.
Lan manyak mısın oğlum?
Lan.
Mervan'ın yağlı yok ki Mervan'ın.
Ama evet yani. Ben yağlıyım.
Allah aşkına koluna bir bakar mısın ya? Şuna bir bakar mısın kanka?
Oo.
Ales'e bak.
Kanka ben biraz boş yaptım yani.
Oğlum senin ağırlığın.
Ya şunu söyleyeyim, istedikleri kadar spor yapsınlar. Yarın bir gün bir yerde üçünden birini göreyim, döverim.
Kanka Mervan MMA yapıyor şu an bu arada.
Yemin et. Tamam, Mervan hariç. Mervan hariç.
Mervan MMA yapıyor.
Yakıyorsa halı sahaya gelsinler.
Mervan hariç. Mervan hariç.
Yakında bunun dünyanın gerçeğini yapacağım inşallah.
Mervan ne ara amına koyayım boksa moksa başladı ya.
Dünyayı fethederim
Var mı bir gelişme?
4-5 yıldır hayvan gibi spor yapıyordu.
Ha.
Bir senedir de dövüş sporlarıyla falan uğraşıyor hayvan gibi.
Vales ve Mervan'ı döverim o zaman. Yok Mervan değil. Vales'le Baturay'ı pardon.
Türk YouTuber.
Harbi mi?
Şu an konuşuluyor.
Kanka şu an Baturay sizi kaldı ya.
Vales 2 metre mi? İstiyorsa 3 metre olsun.
Ya abi sen Tuna Tavus'u dövmedin mi zaten?
Ben Tuna Tavus'u duydum oğlum. Annos yerini hatırlayan bilir. Şu an yeni gelenler bilmiyordur ama eskiler biliyor yani.
Bilmez.
Annos'un yerini. Annos tuttu bize. O da çok yanlış bir hikaye oldu ya. Neyse abi. Abi dövüyordum diyorum. Dövüyordum da adam dedim orada çok fazla şey yapmayayım ya. Neyse hadi. Mertcan Bagar var. Bir de Şitrav mı var dediniz?
Aynen.
Hadi let's go o zaman. Süper zengin bir gün 2 milyon özel.
Hayırlı olsun.
Mertcan bu videoda parayı kıymış o zaman. Bakayım.
Senin hayatı yaşamış diyor yani.
Ya benim hayat mı? Bakayım hocam.
Yok abi yaktırtacaklar bana arabayı. Baksana dalga çizmiş. Bak. Lan oğlum kamera önünden bu kim lan? Doktor Bıyık.
Bıyıkların nerede?
Bu film ne yaptın kendine ya bırak.
Tazelendim ama şekirt gibi geziyordum.
Shakira, Shakira. Şakirt neydi lan? İsmail abi. Abi pilav diye geliyor mu? <laughs> Öyle bir şey mi vardı? Neydi oğlum Şakirt neydi? Yapıştırdıkları şeye bak. Niye bak?